Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim iyilik versin, sağlık versin, güzellik versin cümlemize inşallah. Evet arkadaşlar, <clears throat> biliyorsunuz en son sizlere hastanede bir açılış yapmıştım. Oradan bir konuşma yaptım, sizlere bir açıklama yaptım. Biz dün akşamdan itibaren Çaycuma'ya geldik. Babacığım biraz susar mısın? Dün akşamdan itibaren Çaycuma'ya geldik arkadaşlar. Çok gerçekten yorucu bir iki günümüz geçti. Ama Rabbimize neyse kusura bakmayın. İçeriden kayınpederimle kayınvalidem bir taraftan zil basıyor, kusura bakmayın. Biz dün akşam itibariyle arkadaşlar Çaycuma'ya geldik. Elhamdülillah. Ablamızı İstanbul'a getirdik. Orada bir uzun bir beklemenin, bir muayenenin sonucunda elhamdülillah ablamı muayene ettirdik. Anlattım sizlere. Acilde saat 4'e, 4.30'a kadar acilde bekledik. Ondan sonra cuma bizlere acilden giriş yapamayacağımızı, yarın sabah muayene saatinde normal muayene olmamız gerektiğini söylediler. Biz de tamam dedik ama arkadaşlar şeyde bile, acilde bile o kadar güzel baktılar ki ablama. Ablamı hemen aldılar. 5 dakika bile beklemeden sıra numaramızı aldık. Hemen ablamla damadı içeri girdi. Çünkü ablamın damadı hastanede çalışıyor. Personel arkadaşlar uzun zamandır her şeyden bilgili olduğu için genelde hep elinde şeylerle, yani ablamın sonuçlarıyla birlikte, aklıma gelmiyor şu an, tahlilleriyle hepsiyle birlikte hep o girdi. Doktorlara konuşma yaptı. Sağ olsun yine orada o girdi. Ben anlatayım durumunu. Çünkü durumunu ben biliyorum. Doktorlar bana söyledi diye. Yine o girdi. Biz de Dilek'le yeğenimle dışarıda bekledik arkadaşlar. Orada dediğim gibi çok güzel onu yatırarak öyle dinlendirdiler. Öyle o şekilde muayenelerini yaptılar. İşte ertesi sabah muayene olması gerektiğini, hastaneye yatıp yatmayacağını o doktorun karar vereceğini söylediler. Biz 4.30 filandı orada işimizin bittiğinde, eve gitsek değmeyecek diye biz orada kaldık arkadaşlar. Ondan sonra da ertesi gün işte muayenemiz olduk. Ben sizlere bunu herhalde ince ince anlattım, kusura bakmayın. Şimdi yine anlattığımı bilmediğim için kafam yerinde yok. Dün akşam eşimle geldik Çaycuma'ya. Çünkü bizim orada durmamız gerektiren bir durum yok. Çünkü en kısa zamanda demişler ablama. Doktorlar yani ya bugün ya pazartesi için telefon açacaklardı. Onun için haber bekliyorlar onlar. En kısa zamanda sizi buraya yatırıp, yani ertesi günkü muayenesinde doktorun söylemesi, en kısa zamanda inşallah artık ameliyatsa ameliyat, ne yapabilecekse karar vereceğiz. Ona göre müdahale edeceğiz demişler. Bizleri sevindirdiler. Allah razı olsun.
Artık biz de dedik ne zaman ne olacağı belli değil. Burada biliyorsunuz kayınpederlerim de buradalar. Onun için ben orada artık fazla durmamın bir gereği olmadığını şey yaptık. Hep beraber konuştuk. Yeğenim de tamam teyze biz varız burada dedi. O şekilde biz geldik arkadaşlar. <clears throat> Şimdi haber bekliyoruz ne olacak ne gidecek. Biz de sabah işte kahvaltı şimdi hazırlığı içindeyiz. Eşimle hep birlikte. Ben sizlere bir açılış yapayım dedim. Ablamın normalde genel durumu iyi. Elhamdülillah ağrısı falan yok. Ama dediğim gibi acilde, orada acilde demişim, kusura bakmayın hep karıştırıyorum. Ablam biliyorsunuz 3-4 gününe orada kontrol altına yatmıştı. 3-4 günlük kontrolü tam 16, 17 mi 18 gün mü hastanede yatmasına şey oldu. Çünkü oradayken dediler ki Covid oldu dediler. Onun içinden de tekrar bir yatırdılar. Tabii ki ablamın orada hiç hoş bir zamanları geçmedi. Çok kötüydü inanın. Ben ablamı gördüğümde inanın 2 gün kendime gelemedim. O kadar üzüldüm. O kadar bir berbat durumdaydı. İnanın bazen şey diyoruz, bilmiyorum yani. Ben bu şunun üzerine söyleyecek çok şeyim var. İnanın yapmak istediğim de çok şey var ama ben burada yaşayamadığım için, burada kalamadığım için işte kendime dur diyorum ama inanın bunun üzerine yapmam gereken çok şey var aslında. Bunu bu şekilde bırakmamam lazım. Bir insan o hale gelesiye kadar insanlarda hiç merhamet yok, anlamıyorum. Ben bu kadar söylüyorum arkadaşlar. Siz siz olun, elinizden geldiği kadar, biz biz olalım hepimiz de. Sağlığımıza dikkat edelim. Şu dünyada en önemli şey sağlık, inanın. Sağlığımıza dikkat edelim arkadaşlar, inanın. Öyle bir şeyler oluyor ki artık siz sizden çıkıyorsunuz. Siz kendinize bile müdahale edemiyorsunuz öyle bir zamanda. Yani hastanız içeri giriyor. Siz hastanızla hiçbir alaka ve ilgi kuramıyorsunuz. Ya birkaç zaman sonra sana böyle bir berbat haliyle veriyorlar. Onu anladım. Ya da birkaç gün sonra dayanamazsa da yani artık bu şekilde cenazesini alıyorsunuz. Çünkü bizim köylü birisi de öyle oldu. Onun da hastaneye yattı. 5 gün sonra hiç çocukları kimse görmeden cenazesini verdiler. Sonumuzu hayır eylesin Rabbim. Çok kötü bir zor zamandayız. Bu Covid böyle insanları gerçekten çok böyle bir kötü hallere koydu. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. İnanın ben artık korkar durumdayım. Dediğim gibi yapacak çok şeyim var, söyleyecek çok şeyim var ama işte bazı şeyleri istediğimiz gibi olmuyor inanın. İçimden neler geçiyor aslında. Çok şeyler geçiyor. Ama biz diyoruz ki Rabbim her şeyi bilen sensin. Sana havale ediyoruz diyoruz. Rabbim inşallah bunun hesabını insanlara soracaktır. Gerçekten insanlara Allahu Teala ilk önce merhamet nasip etsin. Şu dünyada ne olursanız olun, alim olun, isterseniz işte doktor olun, işte profesör olun, ne olursanız olun. Eğer içinizde iğnenin ucu kadar merhamet yoksa Allah sonumuzu hayır eylesin. Tabii ki ne kadar böyle merhametli, duyarlı insanlar da var.
Allah razı olsun onlardan da. Şu anda haber bekliyorum arkadaşlar ablamdan. Ablamın durumu bu. Bizler de geldik evimize elhamdülillah. Öyle haber bekliyoruz bizler de. Bu şekilde durumumuz arkadaşlar. İnanın konuşacak çok şey var. Gerçekten konuşmak istemiyorum bu şekilde. Ama ablamın Allah şükürler olsun, dediğim gibi ağrısı sızısı yok. Sadece oradaki o şişkinliklerden, işte boğazındaki o guatrdan, işte damardaki tıkanıklıktan artık ne olacaksa artık muayeneler olacak bu şekilde. Sevgili takipçilerimiz, çok güzel yorumlar yazmışsınız. Hepiniz de geçmiş olsun dileğinde bulunmuşsunuz. Allah hepinizden razı olsun sevgili dostlar. Hastanenin adını sormuşsunuz. Ben bazı arkadaşlara yazdım. Oradan görebilirsiniz. İnanın sizlere tavsiye ediyorum. Uzak demeyin. Sağlık önemli. Gerçekten mükemmel bir hastane. İnşallah oradaki hastalarda, bütün hastanedeki hastalarımız da şifa bulur. Allah herkesi Cenab-ı Rabbim kimseleri darda koymasın. İnanın hastaya da zor, yanındakine de zor. Arkasında hastamız var diye üzülene de zor. Bu şekilde arkadaşlar ilerleyen saatlerde görüşürüz gün içinde inşallah. Evet arkadaşlar, kıyma çıkardım. Şu anda buzluğumuzda artık inanın hiç doğru düzgün bir şey kalmadı. Bomboş buzluğumuz. Kahvaltılığımız hariç bir şey kalmadı. Yukarıda az biber bir şey domates varmış. Ondan böyle biraz kıyma kavurdum. Kayınpederim seviyor böyle şeyleri. Şimdi mantar yıkayıp bir tavada mantar atacağım arkadaşlar. Çayımızı demledik hemen. Bir taraftan da dün gelirken taze serme aldım. Onları şeyde sürekli ısıtacağım arkadaşlar. Şimdi bir taraftan kahvaltıları hazırladığımı da çekebilirsin. Masayı çekebilirsin.
Bu seferlik böyle. Bayağı bir zaman evde olmadığımız için çeşitlerimiz fazla değil yavrum. Çeşitlerimiz fazla değil.
Rabbim bereket versin arkadaşlar. Rabbim olmayanlara versin. Şöyle şunu da koyayım buraya. Kızartma doğuya koyarız, tabaklara koyarız inşallah. Hemen şey yaparım, onları da çağırırım yavaş yavaş. Bir taraftan da mantar pişer. Bu şekilde hayat kaldığı yerden devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Nereye giderseniz gidin boğazınız da sizinle giriyor. Şurada acınızdan dönseniz yemeniz gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar gün içinde ne yaparız ne ederiz görüşürüz.
Mahkeme görsün çok rahat Bana bakımı yok. Bak bana babam öyle gördün mü?
Evet arkadaşlar, sabahtır koşuşturuyorum. Sizlere beyaz çekimler yapmaya çalıştım. Şimdi güzel yemek yaptım. Bir tencere böyle zaneli. Zaneli derken şeyli makarna pişirdim. Keşkek vardı, onu ısıttım burada. Sonracığıma bamya pişirdim. Bu yemiş hallerini gösteriyorum arkadaşlar. Bir tencerede şöyle sulu gelen et pişirdim. Bakın yendi şu anda. Az bir şey kaldı. Bu şekilde böyle yemeklerimizi yedik arkadaşlar. Ben sabahtır balkonda şuydu buydu, çamaşırdı. Temizlik yapıyorum inanın. Böyle hafta biz İstanbul'dayken üst katta usta çalıştı. Biz gitmeden her yeri temizlemiştim ama burayı bütün böyle üst kattan pislik inmiş. Onu temizledim arkadaşlar. Bugün hava güzeldi Çaycuma'da. Elhamdülillah hava güzel olunca insanın içi açılıyor. Şöyle bir akşam vakti sizlere. Şöyle baharatlıklarım vardı. Hepsini şöyle yıkadım, şuraya koydum kurusunlar diye. Bu şekilde şimdi böyle bir çarşaflarımı söktüm. Şöyle tozlanmasın. Çarşaflarımı söktüm havlularla birlikte. Onları güzel yıkadım. Onları da katlarım. Az sonra da renkleri yıkadım. Hala makinede yıkanıyorlar. Şimdi birlikte yemek yedik. Az bulaşıklar var. Onları yıkayacağım inşallah arkadaşlar. Bu şekilde sizlere bir çekim yapayım dedim. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle mutfakta şöyle. Bugün alışverişe bir yere gidemedim. Çünkü sabahtır dediğim gibi çamaşırlarımızı yıka, katla, onları yerleştir. Bütün hep yerlerde ince ince silinecek yerleri sil, temizle. Bu şekilde böyle. Şurada tripodumu koydum, çekim yapıyorum ara sıra. Bu şekilde içeride oturuyorlar büyükler. Baba ne yapıyorsun?
Kızım oturuyor işte, karnımızı doyurduk elhamdülillah.
Kayınvalidem her zamanki gibi yatış pozunda yine.
Elhamdülillah karnımızı doyurduk işte, Allah razı olsun size.
Doydu mu?
Oo, Allah çok versin kızım.
Doydum değil mi? Tamam, doydu kızım diyor.
Allah çok versin.
Babamı sen pilav yapı değil mi?
Makarna yaptım bugün.
Makarna yedim pilav yerine.
Çünkü pirinç kalmamıştı. Pirinç almam lazım.
Yerden sonra.
Makarna yaptım ama onu da beğendin değil mi baba? Güzel olmuştu.
Ha, makarna çok güzelmiş.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar sohbetimiz devam ediyor. Akşam abim gelecek herhalde. Abim aradı. Görüşmek üzere.
Evet sultanım.
Evet sevgili arkadaşlar, öyle böyle yine bu akşamın sonuna geldik. Sizlere sabahtır biraz çekim yaptım. Şimdi ne yapıyoruz? Çayı güzel yıkadım. Çayı ocağa koydum. Çay demliyorum şu an.
Ben çayımızı köyden gelen suyla yapıyorum. Daha güzel oluyor. Bizim köyün suyunda klor, neydi o neydi? Şey yok herhalde.
Kireç.
Kireç yok arkadaşlar.
Sıfır kireç.
Onun için namazlarımızı kıldık şimdi. Çamaşırlar vardı. Sabahtır bir renkliler, bir beyazlar. Onları yıkadım, onları hallettim şimdi. Yemeğimizi yedik, bulaşıkları yıkadık, çay demledik. Şimdi eşim çerez hazırladı bir taraftan. Şimdi kayınbabamlar yukarı gittiler namaz kılmaya. Onlar buradaki banyoda abdest alamıyorlar arkadaşlar. Yukarıda daha kolay abdest aldıkları için onlar yukarı abdestimizi alıp namazımızı kılalım diye gittiler. Biz de orada çayımızı demledik, çerezlerimizi hazırladık. Bu şekilde de bugünü tamamladık. Sizlere bugün yaptıklarımdan biraz çekimler yaptım arkadaşlar. Epeyden beri doğru düzgün çekim yapamıyorum. İnanın ablam hastanedeyken işte bu sefer bu yaşadıklarımdan dolayı dayımın ölümünden sonra bir toparlanamadım arkadaşlar. Ama ne yapalım, her şeye rağmen ayakta durmaya çalışıyoruz. Bu ara her şey yoğun gitti. Ablamın son durumunu anlatayım sizlere. Rabbimize şükürler olsun arkadaşlar. Elhamdülillah. Bugün sizlere sabah çekim yapmıştım. Öğleden falan da çekim yapmıştım. Yeğenim aradı. İlk önce gelinimiz aradı Nebiye. Dedi Fatma abla böyle böyle dedi. Ha, ilk önce Dilek aradı. Teyze annemi hastaneden aradılar. Hastaneye gelebilirsiniz. Bugün size yatış yapacağız diye. Ben buna çok sevindim. Rabbime şükürler olsun. Ondan sonra Nebiye aradı. Fatma abla biz hastanedeyiz. Hanife ablayı hastaneye yatırdık. Şu an Dilek üst katta yukarıda işlerini hallediyor. Ben aşağı inip onu bekliyorum diye. Ablamın zaten genel durum iyiydi. Elhamdülillah yatırmışlar arkadaşlar. Dilek'i aramadım çünkü Dilek çok yoğun bu ara. Onun çevresi de çok maşallah. Arkadaş çevresi de çok ben gibi. Onu o kadar arayan oluyor ki dedim bir de onu meşgul etmeyeyim dedim. Akşam namazını kılmadan önce ablamı aradım. Eniştem çıktı telefona. Ben kimse beklemeyecek yanında zannediyordum. Yani ziyaretçi kabul etmiyorlar zannediyordum. Ama ablam da şey demiş yanına bir Hemşire gelmiş yanına.
Refakatçi.
Demiş böyle böyle benim eşim benimle kalsa olur mu? Ben çok zorlanıyorum. Hani ayağa falan kalkamıyorum diye söylemiş hemşireye. O da madem öyle tamam o kadar kendini kötü hissediyorsan kalabilir gelip eşin demiş. Eniştemi koymuşlar ablamın yanına. Eniştemle konuştum. Eniştem dedi kızım ben yanım, ablanın yanında ben varım dedi. Sonracığım ablamı aldım. Ablamla konuştum. Ablam Allah aşkına kızım çok iyiyim elhamdülillah. Rahatım çok iyi dedi. Rabbime şükürler olsun dedi. Özel odaya koydular arkadaşlar. Ondan kere hiç kimse yok. O kadar güzel bir oda ki kocaman banyosu, tuvaleti, her şeyi içinde. Eniştemle şimdi oradalar onlar. Az işte benim aradığımda dedi şu anda dedi sen aramadan önce 8 tane doktor geldiler. Konuşma yaptılar işte bilgi aldılar dedi. Muayene ettiler ona göre dedi şeyler çekilecekmiş, film falan çekilecekmiş değil mi? Öyle söyledi.
Film çekilecekmiş.
Film çekilecek.
Testler yapılacakmış.
İşte testleri bugün birazını yapmışlar. Birazını artık bir iki gün içinde yapıp tamamlayıp en yakın zamanda yine yapacaklarına karar verecekler. Elhamdülillah arkadaşlar. Şimdilik o kadar rahatım. Dilerim inşallah ameliyatta başarılı geçer de inşallah bir feraha ulaşırız. Rabbim herkesi feraha ulaştırsın. Allah herkesten razı olsun. Çok güzel mesajlar çektiniz. Çok güzel geçmiş olsun dileklerine bulundunuz. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Rabbim kimseyi darda zorda koymasın. Her zaman derim acılar paylaştıkça güzel diye ve gerçekten acılar paylaştıkça güzel. Sizlerden gelen mesajlar bile beni o kadar motive ediyor ki bu şekilde diyelim. Bugünkü vlogu da tamamlayalım. Sizlere bilgi vermek istedim. Yine böyle bir boşta geçirmeyeyim dedim. İnanın sizlerle iltibatlı olmak beni o kadar rahatlatıyor ki birimiz kimin kime kabul olunacağını bilmediğimizde, yani şu dünyada kimin duasının kime kabul olunacağını bilmediğimiz bir zamanda, yani öyle bir yerdeyiz, yani dünyadayız arkadaşlar. Kimin kime yaptığı duanın kabul olacağını ancak Allah bilir. Belki içimizden birisinin duası Rabbim katına kabul olur. Onun için birbirimize dua edelim. Dualarda buluşalım inşallah. Dualarınızı bekler. Dua eder, dualarınızı beklerim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. En yakın zamanda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.